Bu uygulamamızda da nesnelerimizden range nesnesini çok sık kullanacağız. Belki bununla birlikte ileride cells'i de düşünmemiz lazım arkadaşlar. Range nesnesi biliyorsunuz artık Excel'deki biraz önce de sanıyorum uygulamalarımızda yaptık. Bir alan şundan şuna kadar bir range diyoruz arkadaşlar buna. Örneğimizde bildiğimiz iki alanı veriyi almışız input box'la. Tamam. Bakın this workbook'un ya da hangi workbook'sa onun sayfalarından, sheetlerinden sayfa birin, bunları tekrar edeyim. Sizinki eğer sheet bir ise sheet bir yapabilirsiniz. Başka bir şeyse değiştirebilirsiniz. Hani bu sayfa adı, hatta bunların kullanımında böyle şeyler de yapılabiliyor arkadaşlar. Bu da birinci sheet demek, tamam mı? Şey ortamındaki. Yani bunları kullanabilirsiniz. Ee, bu şey V B A tabii ki serbesttir. Birçok alternatif kullanımlarımız var ama en doğru kullanım yapmak lazım. Yani e, uzun yollardan, hatalı yollardan gitmemek lazım. Ancak araştırmaya, geliştirmeye, deneyimle özellikle e, yeni şeyler kazanmaya açık bir alan arkadaşlar ve sonu da yok. Şimdi burada bakın adını almışız. Yani gidecek buraya adına ne yazdıysak koyacak bunun içine. Ondan sonra kopyalama basitti. Copy bilmem ne diye kullanılabiliyordu. Farklı kopyalama yöntemleri var. Sanıyorum önümüzdeki bölümlerimizde veya konularımızda yer alacak. Ondan sonra silmek de var. Bakın clear ile siliniyor. Bir range veriyoruz. Clear diyoruz. Şimdi beraber isterseniz bu uygulamaları yapalım. Geldim geliştiriciden bir modül açtım kendime. Ondan sonra e, sub deneme diyeyim. E, herhalde çok zor olmasa gerek. E, şunları direkt alıyorum. Ondan sonra e, adını tanımladık. Süreyi tanımladık. Integer veya double long olabilir. Adını girin. Girdi. Bunu alacağım. A bire koyacağım. Nerenin A biri? This workbook'un sheets'lerden veya worksheets'lerden aynı anlamdaydı. Ondan sonra sayfa bir, e, uzun uzun yazacağız mı bunları derseniz şimdilik evet ama kısaltacağız. With bloklarımız var e, arkadaşlar. İleride with bloklarıyla bunları e, kısaltacağız. Tamam mı? O aklınızda bulunsun şimdilik. Evet geldik. Tamam. Range'imizin de A biri diyoruz ve bizim şeyi buradan e, koyuyoruz. Tabi value da denebilir. E, eşittir adi.
Gördüğünüz gibi hop e, aldım. A ikiye de e, şeyi koyayım, süreyi. Ondan sonra bir de burada ne yapmışız? A üçe de arkadaşlar e, formül koymuşuz. E, üç dedim. E, şöyle yapmış. E, A iki çarpı iki idi galiba. iki. Tabii formül girerken ne yapılır? Eşittir yazılır. Ha, buraya formula diyeceğiz sanıyorum. Bakalım. Bakalım. Evet. Value değil de formula. Tamam. Evet. E, hemen çalıştırıyorum. Kodumu oradan buradan çalıştırabilirim. Adımı girdim Faruk. Süreyi girdim otuz üç altmış altı. Çok güzel. Tamam. Hemen bunu kopyalayayım. Hemen bunu sileyim arkadaşlar. Ee, şöyle kopyalıyoruz. Copy diyoruz. Bu bir metot oluyor. Bunlar property'leri, value, formula. Copy diyoruz. Bir eylem metot. Nereye kopyala? Devamında efendim e, şeye kopyala. B bire kopyala. Nereyi isterseniz. Başka sheet'e, başka dosyaya. Hop kopyalandı. Şunları artık e, girmeme gerek yok herhalde. Ondan sonra şöyle yapayım. Ayrı bir sheet gibi. Hop. Ee, A üç ne ama değil mi? Ee, A bir A üç. Bir hatamız oldu sanki. Ee, range copy dedim. Sheet sayfa bir. Bir daha deneyelim. Evet, kopyalandı. Sil diyeyim. Ondan sonra şöyle alıyorum. Delete. Şey, özür dilerim. Clear. Bu kadar. Bu kopyalamaya da artık ihtiyacım yok. Ondan sonra clear ediyorum. Hop gitti. Ee, bu şekilde. Bu şey yazma hikayesi de şöyle. Ee, şunu alıyoruz. With below haline getiriyoruz. Çok güzel bir yapı. Ondan sonra e, o öyle kalıyor. Artık bunu böyle kullanıyoruz ve with'i bitiriyoruz. Sanıyorum bir iki uygulama sonra tanışacağız bununla ama şimdiden tanışalım. Ondan sonra demek ki buralarda ben e, verim var. Sildireceğim bunu diyelim. Ondan sonra bakın uzun uzun yazmıyorum sheets'tir bilmem nedir. E, şimdi çalıştıracağım. Bakın aynı işlem. Demek ki with kalıbı bu. Burada başka bir şey de yazabilirsiniz. Nokta range diye. E, ondan sonra A bir. Ondan sonra e, yani bir şey girilecekse e, value'su bilmem ne. Ondan sonra e, Ali Veli.
Ondan sonra demek ki bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer uygulamamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.